Evet sevgili YouTube severlerim, bugün de Ünye Asarkaya'dayız. Orman Teşkilatı olarak burada bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Burası kent ormanı. Kent ormanındaki gelen son hali. Burası çok atıl bir konumdayken bakın böyle bir lokanta tesisindeyiz şu anda. Çok daha harika bir görüntü oldu. Neyse orasını bir sonraki aşamada gösteririz. Önemli olan Ünye'yi göstermek. Ünye'yi başka bir açıdan arkadaşlar görebilirsiniz şu şekilde. Ordu'nun her bir ilçesi ve kendisi dahil olmak üzere mükemmel bir görüntüsü var. Ve izleyeceği her zaman bir tepe yapısına sahip. Görmüş olduğunuz Ünye fabrikası arkadaşlar. Deniz kenarı boyunca kumsal alanı ve limanı, Ünye Limanı. Aynı zamanda tersanesi var arkadaşlar bu alanda. Tabii ki buradaki görmüş olduğunuz arkadaşlar çam türleri 12 Eylül zamanında Orman Teşkilatı ve Askeriye ile birlikte ağaçlandırıldı arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz çam türleri, tek bir çam türü yok. Projesine ben bakmıştım. 70 tane farklı olan tür var arkadaşlar. 70 farklı çam türünün hepsi buraya adapte edilmiş durumda ve böyle bir güzellik çıkmış durumda. Hatta Ünye'nin acı suyu diye bir suyu vardır. Belediye tarafından şu sahil kenarından döşenmek üzere ta Ünye'nin içerisine kadar gidecek üzere çeşmeler yapılarak buradan çıkan su dağıtılıyor arkadaşlar. Çok da mükemmel bir şekilde belediye de böyle bir tesis de yapmış durumda. Yani buradaki ormanın varlığı Ünye ilçesine doğal su, yani klorsuz doğal suyu dağıtılmasına da vesile olmuş durumda. Diğer açıdan göstereyim ben arkadaşlar görüntüyü döndürerek. Hatta şöyle tesisi de göstereyim. Terasını. Çekeyim mi sizi? Böyle güzel bir manzara yapmışlar arkadaşlar. İçerisinde de lokantanın içerisi de belediye tarafından yapılan şömineli mömineli üst katı arkadaşlar. Böyle harika bir tesis. Mesire yeri artık bir şeye benzemiş arkadaşlar. Kent ormanı. Evet, dikilen ağaçların çaplarına bakın arkadaşlar. Bunların hepsi doğal dikilmiş durumda. Bu da Ordu tarafına doğru bakış açısı. Şu anda arkadaşlar. Evet.
Şurada beyaz gördüğünüz yer arkadaşlar bentonit fabrikası. Bentonit üretiyor. İnsan sağlığı için çok önemli olan bir ürünü meydana getiriyor. Diş macunundan tutun içme ürünü olarak ve bunu diğer videomda göstermiştim. Diğer videomda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok ürünü üretmekte. Onun yanında hapishane var arkadaşlar. Alüvyal toprak, dağlardan aşınan erozyonla gelen toprağın oluşturduğu bir düz araziyi görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. Evet, diğer ağaç türleri. Burası da diğer terası, alttaki teras. Lokantanın arkadaşlar. Gayet nezih, sakin, doğayla baş başa, deniz manzaralı bir yeme içme yeri olmuş durumda arkadaşlar. Neresi soranlara tekrar söylüyorum. Ünye Kent Ormanı arkadaşlar. Asarkaya diye de geçer. Limanın karşısında aşağıdaki de hastane arkadaşlar. Şu yerdeki hastane. Şu limanın girişinden bu tarafta. Şuralarda girişi vardır. Tabelası da. Giriş yerisi de orada arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman ağaçların arasından ben görüyorum orduyu. Kamerayı netleştirmeye kalkarsam, evet, şöyle bir manzarası var bu yerin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fatsa'da gözüküyor buradan. Bakın şu burun tarafı da Fatsa arkadaşlar. Şu burun tarafı Fatsa oluyor. Evet. Tekrar Ünye'nin güzelliğiyle videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.